Yan koydum, yan.
Tamam, iyi.
Dökülürse bütün buzdolabın süt olur.
İşte iyice sıkıştırdın mı ağzını?
Sıkıştırdım. Ay, hafif sıkıştırdım. Hiç sordun mu? Oğlum, içtin mi kahveni?
Sen nigarlardasın.
Gitmedim ki.
Aa, dedin ya nigarlar.
Kapıdan uğradım aldım.
Aa, ben işte zannettim.
Yo, ama gider içerim. Ben içtim sabah kahvemi canım bir tane.
İyi o zaman.
Hmm. Ay bir bulutlanıyor bir... Ama 3 gün böyle rüzgar, 3 gün.
Anneler gününde
Rüzgar anne. Olsun, biz gideceğiz ya.
gezeceğiz. Evet.
Gezeceğiz oralarda.
Ne gezeceğim? O işte oraya gideceğim.
Aa, bakarız. Şey var. Kendime aldım.
İyi.
Doktor dedi zaten dün bana D vitaminini iç dedi. Yani hiç güneş müneş dinlemedi.
Yok, benim de çok düşük. 13'tü.
Ha, ha.
Mi 23 mü? Öyle bir şey yazıyor.
İçersin işte.
Abi getirdi.
Ondan sonra D vitaminini bırakma dedi bana.
Tabii.
Bak diğer ilaçların da orada hepsi. İçinde göz damlan şeyin.
Aa, göz damlamı da vermiş.
Evet.
Allah razı olsun. Bak İstanbul'da vermedi. Göz doktoru yazacak dedi. Burada verdi.
Ama belki o yazmıştır da.
Yazmadı. Göz doktoru yazacak dedi. Alamadım ya bu sene 167 lira parayla aldım ya.
Vermiş anne. A, verdi.
İyi. Allah razı olsun.
Hı. Yazdı.